I'm not <laughs> Chinese, I'm Korean.
Son günlerde gündemin ana tartışma konularından biri İstanbul Sultanahmet'te saldırıya uğrayan Koreliler. MHP İstanbul İl Başkanı Mehmet Bülent Karataş CNN Türk'e konuştu. Olay günü orada olduğunu söyledi. Çıkan arbede emniyet güçleri ve eyleme katılanlar arasındadır. Hiçbir turiste yönelik saldırı olmamıştır dedi ve ekledi. Gerginlik eylemin alanının daraltılması nedeniyle çıktı.
Polisle arkadaşlarımız arasında bir gerginlik vardır. Orada bir turist vatandaşla ilgili bir gerginlik yoktur. Alan daraltmayla ilgili bir gerginlik oluşmuştur. Emniyet mensuplarıyla bizim arkadaşlar arasındaki gerginliği efendim Çinlilerle Türkler arasında böyle bir şey oldu. Tabii bunu işi de magazine döndürdüler. Efendim çekik gözlülere saldırı, efendim Çinliye saldırırken Uygurlara saldırdı gibi bir yanlış anlatımla işi magazinleştirerek oradaki yaşanan, Çin'deki yaşanan zulmü, işkenceyi, soykırımı unutturmak istediler.
MHP İstanbul İl Başkanı hiçbir partilinin derdinin bir turistle olmadığının altını çizdi. Bizim derdimiz Çin hükümetiyle dedi.
Bizim oradaki tavrımız Çin halkına ve milletine değil, Çin hükümetine ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümetine, kendi soydaşına sahip çıkamayan bir anlayışa tepki gösterdik.
MHP ile ilgili bir diğer tartışma konusuysa Ataşehir'de asılan "Burnumuzda tütüyor Çinlinin kan kokusu" afişiydi. Başkan Karataş bu afişle MHP'nin alakası olmadığını söyledi. Afişi asanları ağır bir dille eleştirdi.
Bir defa milliyetçi, ülkücü, ahlaka uygun bir pankart değildir. Çünkü öyle bir zihniyete sahip değiliz. Kin, kan kokusu insanlık dışı, aşağılık bir değerlendirmedir.